Oyuncu Dilan Çiçek Deniz'e köpek saldırdı. Sağlık durum. Sokak hayvanlarının sebep olduğu korku ve endişe artmaya devam ediyor. Son olarak ünlü oyuncu Dilan Çiçek Deniz, ormanda yaptığı yürüyüş sırada bir köpeği severken saldırıya uğradı. Hastaneye giden oyuncu, kuduz ihtimaline karşı aşı oldu. Sokak hayvanlarının sebep olduğu dehşete bir yenisi daha eklendi. Tatlı Küçük Yalancılar, Güneşin Kızları, Bodrum Masalı, Çukur, Alev Alev, Kusursuz Kiracı gibi yapımlardan tanıdığımız Dilan Çiçek Deniz, korkutan bir haberle gündeme geldi. Hayvanlara olan sevgisiyle bilinen ünlü oyuncu Dilan Çiçek Deniz, sık sık oturduğu bölgede kedi ve köpekleri besliyordu. Etrafını saran sokak hayvanlarına her zaman sevgi gösteren Deniz, geçtiğimiz hafta akıl almaz bir olay yaşadı. Dilan Çiçek Deniz, Kemerburgaz'da yürüyüşe çıktı. Etrafını bir anda sokak hayvanları saran ünlü oyuncu, o sırada yere oturup köpekleri sevmeye başladı. Deniz, sevdiği köpek ummadığı anda kolunu ısırınca neye uğradığını şaşırdı. Apar topar hastaneye giden ünlü oyuncu, kuduz ihtimaline karşı bir süredir aşı oluyor. Ünlü oyuncu Dilan Çiçek Deniz, yürüyüş yaptığı orman yolunda gördüğü bir köpeği severken saldırıya uğradı. Deniz, köpeğin kolunu ısırması sonucu neye uğradığını şaşırdı. Hastaneye giden oyuncu, kuduz ihtimaline karşı aşı oluyor. Sokak hayvanlarının neden olduğu dehşete bir yenisi daha eklendi. Hayvanlara olan sevgisiyle bilinen ünlü oyuncu Dilan Çiçek Deniz, sık sık oturduğu bölgede kedi ve köpekleri besliyordu. Etrafını saran sokak hayvanlarına her zaman sevgi gösteren Deniz, geçtiğimiz hafta akıl almaz bir olay yaşadı. Dilan Çiçek Deniz, Kemerburgaz'da yürüyüşe çıktı. Etrafını bir anda sokak hayvanları saran ünlü oyuncu, o sırada yere oturup köpekleri sevmeye başladı. Deniz, sevdiği köpek ummadığı anda kolunu ısırınca neye uğradığını şaşırdı. Apar topar hastaneye giden ünlü oyuncu, kuduz ihtimaline karşı bir süredir aşı oluyor. Ünlü oyuncu Dilan Çiçek Deniz, ormanda yürüyüş yaparken karşılaştığı bir sokak köpeği tarafından aniden ısırıldı. Hayvanlara olan sevgisiyle bilinen Deniz, etrafını saran sokak hayvanlarıyla vakit geçirirken, sevdiği bir köpek tarafından beklenmedik bir şekilde kolundan ısırıldı. Sabahtan Gökhan Gökduman'ın haberine göre şoke olan oyuncu, hızla hastaneye başvurdu ve kuduz riski nedeniyle aşı tedavisine başladı. Hayvanlara büyük bir sevgiyle yaklaşan ünlü oyuncu Dilan Çiçek Deniz, ormanda yürüyüş yaptığı sırada etrafını saran sokak hayvanlarına kalp gösterdi. Ancak sevdiği bir köpek aniden saldırarak kolunu ısırdı. O an yaşadığı şokun ardından hastaneye başvuran Deniz, kuduz riski nedeniyle tedaviye başladı. Ünlü oyuncu Dilan Çiçek Deniz, ormanda yürüyüş yaparken karşılaştığı bir köpeği severken beklenmedik bir saldırıya uğradı. Köpek, oyuncunun kolunu ısırırken Deniz neye uğradığını şaşırdı. Hızla hastaneye başvuran oyuncu, kuduz riski nedeniyle aşı olmak zorunda kaldı. Sokak hayvanlarının neden olduğu korkunç bir olay, ünlü oyuncu Dilan Çiçek Deniz'in başına geldi.
Hayvanlara olan sevgisiyle tanınan Deniz, sık sık oturduğu bölgede kedi ve köpekleri besliyordu. Etrafını saran sokak hayvanlarına her zaman sevgi gösteren oyuncu, geçtiğimiz hafta beklenmedik bir saldırıya uğradı. Dilan Çiçek Deniz, Kemerburgaz'da yürüyüş yaparken etrafını bir anda sokak hayvanları sardı. Ünlü oyuncu, yere oturup köpekleri sevdiği sırada, sevdiği bir köpek aniden kolunu ısırarak saldırdı. Şoke olan Deniz, hızla hastaneye başvurdu ve kuduz riski nedeniyle aşı olmaya başladı.